Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bu ise birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda iki tane arkadaşlar ev var ve arkadaşlar bu evlerin içinde neler olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii ki de. Ben şimdi size bunları söyleyeceğim arkadaşlar. E, kırmızı evde Ee, arkadaşlar kırmızı evde örümcek adam var. E, bu siyah evde ise arkadaşlar e, siyah örümcek adam var. Biliyorsunuzdur arkadaşlar, kötü örümcek adam diye geçiyor. E, bilmeyenler de var, bilmeyenler de varsa arkadaşlar e, örümcek adamın arkadaşlar kötü hali yazarsanız çıkar. E, gördüğünüz gibi siyah örümcek adam ve arkadaşlar normal örümcek adam var. Sizce hangisine girin? Yorumlarda yazar mısınız? Ben arkadaşlar iyi örümcek adam taraftarıyım. Siz hangi taraftasınız? Yorumlarda yazabilirsiniz. Arkadaşlar kırmızı yani normal örümcek adam diyenler bir, siyah örümcek adam diyenler, kötü örümcek adam diyenler ise iki yazsınlar bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, bütün yorumlarınızı kalp açacağım ve arkadaşlar yanımda Efe ile Sosis var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba merhaba oğlum, nasılsın?
İyiyim baba, sen nasılsın?
İyiyim iyiyim. Sosis sen nasılsın?
He he.
Süper süper. Arkadaşlar şimdi e, hangisi daha fazla gelmiş Efe oğlum, söyler misin?
Eh, bir dakika bir dakika baba. Ondan önce arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü neden biliyor musunuz? Bizim videolarımızdan daha hızlı haberdar oluyorsunuz değil mi baba?
Evet evet arkadaşlar, Efe tamamen doğru söylüyor size. E, videolarımızdan daha hızlı haberdar olmak istiyorsanız ve arkadaşlar hemen video geldiğinde izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi üç kişinin ismini okuyacağım arkadaşlar, bunları yapan. Siz de bunları yaparsanız e, isminiz çıkabilir arkadaşlar. Hazırsanız isimleri okumaya başlayalım. İlk kişi arkadaşlar Ali olmuş. Ali kanalımıza abone olmuş, bildirim açmış, like atmış ve yorum yapmış. İkinci kişi Tuna olmuş arkadaşlar. Tuna kanalımıza abone olmuş, bildirim açmış, like atmış ve yorum yapmış. Teşekkür ederiz. E, arkadaşlar sonuncu kişi ise arkadaşlar Elif olmuş. Elif kanalımıza abone olmuş, bildirim açmış, like atmış. Teşekkür ederiz hepsine. Teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız.
Yaşasın baba ya. Vay ya, çok iyi değil mi arkadaşlar?
Evet evet çok iyiler, bizi kırmıyorlar. Teşekkür ederiz arkadaşlar bizi kırmadığınız için. İlk olarak şimdi en fazla hangisi gelmiş Efe? Kır, normal e, örümcek adam mı yoksa siyah mı?
Ee, baba ilk olarak kız normal örümcek adam, sonra siyah kötü örümcek adam gelmiş. He he.
Tamam, tahmin ettiğimiz gibi. Hadi bakalım o zaman girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi gireceğiz. Burası gördüğünüz gibi ağlarla kaplı. Çünkü örümcek adamın evine giriyoruz. Gördüğünüz gibi of çok fazlalar. Şunları bir kırabiliyor muyum ya? Kırılmıyordu arkadaşlar. Oha! Bayağı sağlam bir şey galiba bu. Oo! Arkadaşlar vallahi kırılmıyor. Neyse biz durun çıkmaya çalışalım. Oo, oo.
Baba ne oldu, çıkamıyor musun?
Oğlum dur dur sosis sen girme, çık çık. Oo, sosis ıı, çık oğlum buradan çık. Of. Oha amma ağırmışsın sosis.
He he. <laughs> Baba dikkat et ya.
Tamam tamam ediyorum oğlum.
Baba şimdi silah alacak mısın?
Alacağım alacağım sizi alacağım. Şurada çok fazla takılıyorum arkadaşlar.
Aa, buradan hadi. Ah, oh, sonunda, sonunda geldim. Parkur var. Sonunda. Huh. Aha, örümcek var arkadaşlar şurada. Durun bakalım arkadaşlar, Enes Arslan ailesi. Gördüğünüz gibi parkur var. Enes Arslan ailesi parkurda produr, bilmeyenler varsa.
Hadi bakayım baba, parkurunu geleyim.
Hadi bakalım arkadaşlar, hazırsanız Enes Arslan, Enes Arslan parkuruna başlıyorum arkadaşlar. Bu nasıl, nasıl bir parkur bilmiyorum ama şurada bir tane örümcek var. Şuna bir tane vurmak istiyorum. Şu örümceğe vurdum. Gel bakın buraya örümcek. Gel bakalım. Oo, bayağı sert arkadaşlar. Örümcek bayağı bize vuruyor. Şu an ben de şimdi ona vuruyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hop bam hop bam bam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş burada bitmez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Baba süpersin, vay vay vay, daha sert vay. Yaşasın öyle dedim baba.
Yes, işte bu kadar arkadaşlar. Ne dedim ben size, Enes Arslan ailesi produr. Hop buradan buraya, buradan buraya. Aha, burada bir tane daha var. Dur dur, gel bakalım sen buraya. Sana da arkadaşlar bunu da buradan vuralım. Bize dokunamasın. Bam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz bunları böyle öldürürken siz de o sırada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ama bir şey söyleyeceğim. Niye orada kaldı? Heh, geldi, tamam. Şöyle arkadaşlar bam bam. Aa, sekmiyor da örümcek ağının içine girince arkadaşlar kendi örümcek ağına takılıyor. Şöyle bam, bir tane daha vurursam gel bakayım. Bak buradayım, gel gel. Hop bam hop bam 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 bam. Ölsün ulan.
Babaanne öldür şunu.
Lan gel lan buraya. Sen bittin oğlum. Gel buraya, gel gel. Bam, işte bu kadar.
Süpersin baba.
Ne sandın oğlum, tabii. Hop bam. Eyvah, durun arkadaşlar, zıplayamadık. Hop hop hop. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Ah, olmadı arkadaşlar, tekrar deneyelim. Ya oldu şimdi. Hop, burada da, oo, burada garip bir şey var. Oo, kostüm çıktı arkadaşlar. Bu şeyin arkadaşlar Kaptan Amerika'nın kostümü, biliyorum ben. Bilenler varsa yorumlarda yazsınlar. Bakın arkadaşlar, Kaptan Amerika'nın e, pijaması, e, pardon üstü ve altı çıktı. Şapkası ve kaskı nerede acaba? Sen bakalım aşağı düş pis örümcek seni. Şuradan şöyle devam edelim. O bir tane daha bir örümcek var arkadaşlar. Vurdum ona da. Onu da şöyle attım. Öl lan. Şöyle arkadaşlar şunu da attım. Oo, bunu atamadım. Dur dur dur, gelsin. Gel gel buraya doğru gel de seni öldüreyim. Aa, gerek kalmadı. Şunları da arkadaşlar lava atalım, pis örümcekler. Az kalsın bizi yiyecekler yani. Şöyle arkadaşlar bam bam, bir tane daha vurursam düşecek. Tamam, süper. Oha! Kaptan Amerika'nın arkadaşlar full setini tamamladık. Şimdi canımız çok yükseldi gördüğünüz gibi. Bir sürü kalbimiz oldu. Ve arkadaşlar e, bakalım bunun ne özelliği var. Kaptan Amerika'nın gördüğünüz gibi arkadaşlar kalkanı var. Bu kalkanı acaba atabiliyor muyuz? Ben onu çok merak ettim. Atabiliyoruz galiba arkadaşlar. Hayır ya, of ya, atamıyorum arkadaşlar. Ben of ya, atamadım ya. Of, amma zormuş. Dur, neyse, durun durun arkadaşlar. Şimdi ben bunları daha güzel bir şekilde döveceğim. Ah, yanıyorum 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 yanıyorum. Çık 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 çık. Of, Kaptan Amerika'nın üstünde yakmazsın ya. Oo, yanıyorum arkadaşlar, çok fazla yanıyorum. Ama Kaptan Amerika'nın üstü olduğu için arkadaşlar yani etkilenmiyorum neredeyse. Gördüğünüz gibi bayağı da yükseğe zıplıyorum. Şuradan mesela şu örümceğe bir tane koysam yanar. <laughs>
Baba süpersin, dikkat et ama.
Ediyorum ediyorum oğlum. Hoppala. Ben şöyle arkadaşlar buraya zıpladım. Şuradaki örümceğe de bir tane vurursam. Oo, bu da oraya geldi arkadaşlar. Bir tane daha vurdum. Öldü. Oha.
Çok iyi arkadaşlar. İki vuruşumu ölüyorlar. Şuna da bir tane daha vuracağım, ölecek bakın arkadaşlar. Bam. beş kalp vuruyorum arkadaşlar galiba. Oo, burada başka zırhlar çıktı. Durun arkadaşlar, buna da bakacağım bir. Bu ne? Aa, Deadpool. Deadpool arkadaşlar, Deadpool'u bilenler var mı aranızda? Ölümsüz yani arkadaşlar. Vuruyorsun mesela, kafası falan tekrar birleşiyor. Vurdum arkadaşlar buna da, bu da öldü Deadpool'un. Vallahi sayesinde arkadaşlar. Tamam süper. Şimdi şuraya atlayacağım derken
Baba yanıyorsun, çabuk çık.
çıkıyorum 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 çıkıyorum. Oh oh. Durun arkadaşlar, Kamer- Kaptan Amerika ile devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi, ama durun arkadaşlar, Deadpool'u hiç giymedik öyle. Birazcık Deadpool'u giyelim arkadaşlar. Sonra Kaptan Amerika'ya yine geçeriz. Hop bir dakika, ölmeyeceğim. Ölmem zaten arkadaşlar. E, Deadpool ölümsüz biliyorsunuz ki. Şöyle hop buradan buraya atladım. Şuradan şuraya atladım, süper. Şuradan şuraya atlayacağım arkadaşlar. Tamam sosis geçildi oradan, ben atlayacağım ya. Allah Allah. Hop. Atladım arkadaşlar, süper. Sosis geçil, geçil aşağı. Hayır hayır hayır. Hah, tamam yanmadı. Yanacak sandım arkadaşlar sosis. Yanmasın aman diyeyim arkadaşlar. Sosisi çok seviyoruz. Hop şuradan şuraya, şuradan şuraya. Burada bir tane daha arkadaşlar örümcek var. Üç tane vuruşuma ölüyorlar. Ve Iron Man zırhları çıktı arkadaşlar. Oha, Iron Man olduk. Arkadaşlar acaba ne yapıyoruz bunda? Aa arkadaşlar bir şey açtım ben. Vallahi bir şey bir şey açtım arkadaşlar. Vallahi aa, öleceğim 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 öleceğim. Iron Man zırhıyla asla ölmem arkadaşlar. Yok öyle bir şey. E, nasıl uçuyoruz ki bunda acaba derken en aşağıya düştük. Neyse arkadaşlar durun durun. Ben şimdi bununla uçmayı öğrensem direkt uçarım ki. E, nasıl uçacağım ki? E, uç. Uçmuyor ki. E, böyle yapsam. Aha böyle arkadaşlar. Uuu. İşte bu kadar. Nasıl, ne dedim arkadaşlar ben size ama? Ne dedim? Hop arkadaşlar bir dakika. Şunu açsam. Wow! İşte bu kadar. Durun arkadaşlar, öğrendik uçmayı. Hemen çıkalım şuradan. Of, buradan çıkması amma zahmetli arkadaşlar ya. Bu kadar zahmetli bir iş görmedim ben hayatımda ya. Of. Çık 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 çık. Oh, çıktım arkadaşlar. Şimdi uçabiliyoruz işte. Woo! Oh, wow! Çok iyi arkadaşlar. O örümcek adam gördüm. Örümcek adam. Geldik geldik. O bir dakika, şuradaki örümcekleri öldürelim ilk başta. Sen örümcek aşağı. Hadi bakalım köyüne. Sen de gel bakalım buraya. Sana da bir tane vurdum şöyle. Şunları da arkadaşlar öldürelim. Yoksa örümcek adama musallat olurlar. Ah, aynen en son buraya aldık arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz. Şuradan şuraya uçtuk mu zaten buraya geliyoruz. Örümcek adam iyi misin?
İyiyim dostum, lütfen yardım et.
İyi tamam tamam geldim geldim yardıma geldim. Ve bir tane daha karakter çıktı arkadaşlar. Örümcek adamı da kurtaralım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi örümcek adamı da kurtardık. Örümcek adam iyi misin?
İyiyim dostum, teşekkür ederim beni kurtardığın için.
Ne demek ne demek. Durun arkadaşlar şimdi E, bir şey söyleyeceğim. Eşyalar gitti. Allah Allah. Çok garip bir şey ama arkadaşlar şu an anlamadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oo, bu ne böyle? Oha. Uçuyorum sandım arkadaşlar bir an. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir karakter oldum. Black Panther. Arkadaşlar yani siyah siyah panter olduk arkadaşlar. Çok garip bir şey. Allah Allah. Durun arkadaşlar. Bunu bir deneyelim. Bunda ne varmış? Onlara bakalım. Şimdi şuradan böyle gidebiliyoruz. Tamam, bu güzel. Ama arkadaşlar Iron Man. Aa, anladım. He, arkadaşlar Iron Man zırhı otomatik geliyor. Ve uçabiliyoruz. Woohoo! Yeah, işte arkadaşlar çok iyi ya. Uçabiliyoruz ya, o çok iyi bir şey arkadaşlar. Uçmak var ya en güzel şeylerden birisi bence.
Evet baba, bence de öyle.
<laughs> Sence de mi öyle? Süper oğlum, süper. Arkadaşlar neyse, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Ama arkadaşlar ondan öncesinde kanalımıza abone değilseniz abone olmayı açmayı ve like atmayı unutmayın. Heh, bu arada arkadaşlar size bunu da soracağım. En fazla hangi karakter hoşunuza gitti? Yorumlarda yazın. Kaptan Amerika diyenler bir, Deadpool diyenler iki, e, Siyah Panter diyenler üç, Demir Adam diyenler yani Iron Man diyenler ise beş yazsınlar bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, bütün yorumlarınıza kalp atacağım. Eh, kanalımıza abone olacağım. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim açmayı ve like atmayı siz de unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Yani çıkan iki tane video var arkadaşlar. Onları lütfen tıklamayı unutmayın. Onlar güzel videolar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Yani çıkan iki videodan herhangi birisine girin. Hoşçakalın ve bay bay.